Herkese merhabalar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Bugünkü paylaşımlarım Elçin Sangu ve Barış Arduç'tan olacak. Birbirine yakışan ikilinin birbirinden güzel fotolarını, yepyeni karelerini bir araya toplayıp kanalımda sizler için paylaşıyorum. Buyurun paylaşımlarımı seyredebilirsiniz. Umarım beğenirsiniz. Benden bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar. Yeni videolarımda yeniden görüşmek üzere.